Kamil gel bakayım abi. Bu kağıtta yazdığın numara benim, tamam mı? Bunu cebine koyuyorsun. Durakta bekleyen bir kız var. Otobüs gelmeden onu yakalıyorsun. Kayboldum diyorsun. Abimi arayabilir miyim? Ama biraz da kendini acındır, tamam mı? Bu numarayı arattırıyorsun. Tamam. Hadi bakalım.
Şöyle de olabilir. Pardon, acaba sizden numaranızı istesem? Nereye gidiyorsun? Hey! Sana nereye gidiyorsun dedim. Ayağına kadar geldim numaranı istemeye. Bayramda şeker peşinde koşan çocuklar gibi kaçıyorum etrafında. Ne yapayım istiyorsun? <laughs>
Ya numaram yeni de çok hatırlayamıyorum. Neydi senin numaran? Hani ben hatırlayamazsam seninki kalsın aklımda. Wow, bence <laughs> iyi bir taktik. Sonuçta benimki değerli olsun unutmazdım. Seninki değerli, sen ver de hatırlayayım gibi.
Is there any phone number that I can get in touch with you? Çok ağır oldu. Burası kalsa da WhatsApp kullanıyor musun? Çok banal oldu. Telefon numaramı kaybetmişim de beni bir çaldırabilir misiniz acaba? Yemez. Ben telefon numaralarından fal bakabilirim, biliyor musunuz? Bir düşer bir.
Korktun değil mi? Bence bir dahakine benim gelmeden haberdar olmak için bana numaranı vermelisin. Böylece korkmazsın. Sakın evde denemeyin. Bir kızın yanına gidip böyle korkutmaya çalışırsanız bir dakika otobüs kaçıyor. Son anda yetiştim.
Pardon beyefendi, rahatsız ediyorum ama biraz zamanınızı alabilir miyim? Çok mühim bir konu değil, teşekkür ederim. Ben kendi numaramı kaybettim de. Acaba sizinkini alabilir miyim?
Ya tamam, ilginç numara isteme taktikleri var da. Ama buna verilen tepkiler daha ilginç. Kızdan numara istiyorsun. Numara mı? Ne numarası? Öyle bir davranıyor ki kız. Sanki telefonun icadının haberi yok amına koyayım. Amına.
Abi Ronaldo'yu bu konuda da örnek almak lazım. Ben bir kere yaptım <laughs> Scorp'tan birine. Send me number yazdım direkt. O da hemen attı numarasını. E zaten benimle konuşmak için can atıyorlar. Bir de böyle taşkın olmadan cesur olursan tamam yani. Bana karşı da öyle DM'den saatlerce kıvrananlar itici yani.
Şaka gibi internette denk geldim ben de, bir numara var. Onu arıyorsun işte 5 dakika sonra sana 25-30 TL kontör geliyor. Aynen, harika bir şey ya. Sen de denesene. Ha, veriyorum numarayı. Yaz yaz oraya aynen. Ha, aradın mı? Teşekkürler.
Çok pardon, bir dakikanızı alabilir miyim? Biz bir anket yapıyoruz da. Yani bir dakikanızı ayırsanız bölümümü geçmem için gerekiyor. Bir soru soracağım size. <clears throat> Evet, soru 1. Telefon numaranız nedir?
Şunu al, numarama gir, beni deli etme.
Şimdi telefon numarası istemek güzel bir taktiksel işlemler sonucunda oluşur. Ben şahsen muhabbeti kurarım. Baktım muhabbeti hoşuma gitti. Telefon numaramı aldırttırana kadar kanırttırırım. Ha baktım almıyor. O zaman derim ki telefon numaranı at, haberleşelim.
Öyle bir numara alma taktiğim yok. O yüzden benden nasıl alındığını söyleyeceğim şimdi. <laughs> Şey demişti. Telefonun çok güzel numarası var mı? Yani dikkatimi çekmişti gerçekten. Neyse, bu kadardı.
Pardon, zil sesimi değiştirdim de beni bir çaldırabilir misiniz? Olmuş mu bakacağım.
Daha önce hiç numara istemedim ama çok istendi. Ya bir saniye, dakikam yoktu, annemi arayabilir miyim? Dedi. Aramadı. Ya şey ya, küçük bir etkinlik düzenliyoruz da katılmak ister misin? Dedi. Etkinlik yok. Ya o kadar zor bir şey değil. Tekrarlayın. Numaranı verebilir misin?
WhatsApp'ta bir uygulama çıkmış. İnanmıyor musun? Tamam, ver numaranı bak. Göstereceğim. Hayır, inanmadığın için sonra silerim. İnanmadığın için göstereceğim.
Ne arıyorsun?
Sizinle tanışmak için bahane arıyorum.
Şşt, tatlı kız, bana numaranı verir misin?
Merhabalar, birinci sınıfsınız sanırım. Biz İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi'nin akademisyen jürisi tarafından görevlendirilmiş 5 kişilik bir kampüste öğrenci hayatı komitesiyiz. Birkaç 2K4 anket ayağına kakılamaca, sonra da telefon numarası. Biz istemeyiz, alırız. Ay götüm kalktı.
Yanına gidiyorsun, bir oyun oynayalım mı diyorsun. 3 tane soru soruyorsun, üçüne de yanlış cevap vermeli. Eğer ki birine bile doğru cevap verirse o zaman kaybediyor ve sana numarasını veriyor. Soracağın sorular ise üstümdeki tişörtün rengi ne? Saat kaç? En sonunda şaşırmış gibi yapıp kaç tane soru sordum diyorsun ve ona doğru cevap veriyor. Numara sende.
Merhaba, nereye arıyorsunuz acaba? Anladım, ben de buraları pek iyi bilmiyorum. Ama arkadaşım buranın her köşesini bilir. Siz bana numaranızı verin, ben kendisinden öğrenip hemen size geri dönüş yaparım.
Ya şimdi aslında bunun için ilginçliğe gerek yok. Ben genelde kendim direkt gidip numarasını istiyorum bir neden söylemeden ama diyelim ki istemem gerekti ilginç bir şekilde. Telefonunuzu kullanabilir miyim diye kendimi arıyorum, ondan sonra almış oluyorum.
Bir yerde fal baktırdım. Neyse çocuk taksiye kadar geldi. Eve gideceğim artık. Aa dur. Sen numaranı vermedin. O hal var hani bir şeye ihtiyacın olur, bir lazım bir durum olur.
Pardon hanımefendi, bir bakar mısınız? Okuma yazmanız var mı acaba? Şunu bir doldurur musunuz hayrına? Hadi kurban.
Bak şimdi ne diyeceğim. Seninle bir oyun oynayalım mı? Bana 11 tane rakam söyle. Ben senin söylediğin bu 11 tane rakamı yan yana getirip yeşil tuşa bastığımda senin o tatlı sesini duyabileyim. Ha? Ne dersin?
Selamünaleyküm, numaranı verir misin? İlginç değil mi? Bunu kullanan kalmadı çünkü artık. Herkes bir oyun peşinde, anlamadık.
Pardon, bir şey soracaktım. Sizde mouse için fare kapanı var mı acaba? Anlamadınız mı? Makasımızı kaybettik de. Acaba sizden bir makas alabilir miyim? O da mı yok? Peki telefon numaramızı kaybettik de sizinkini alabilir miyim?
Bak şimdi seninle bir tahmin oyunu oynayacağız. Aklından telefon numaranı geçireceksin ve ben telefon numaranın ilk iki sayısını tek seferde doğru söyleyeceğim. Eğer doğru tahmin edersen sen bana numaranı vereceksin. Eğer yanlış tahmin edersen ben sana numaramı vereceğim. Başlıyorum. Geçirdim mi? Tamam. İlk sayısı 0. İkincisi de 5.
Ben yarım saat metrobüste bakıştığım kızdan şu şekilde istemiştim. İndikten sonra pardon dedim, telefonunuzdan YTT saatlerine bakabilir miyim? O da tabii demişti. Alıp kendi numaramı çaldırmıştım. O da bunu fark etti ama sesini çıkarmadı.
Araba kullanıyorum da anlatacaklarım var, numaranı verir misin? İnternet çekmiyor da numaranı verir misin, mesajlaşalım. Çok güzel kızsın. Telefon numaranın telefonumda olmasını istiyorum demişti birisi de.
Biliyor musun benim doğaüstü yeteneklerim var. Mesela senin telefonuna bakıp numarasını tahmin edebiliyorum. Mesela seninki 0535 değil mi? 823 56 yok. 65 18 değil mi? Tamam sen söyle ne? Tamam söyle.
Ya benim taktiğimde ilk önce tanışman gerek. Tanışıyorsun, fotoğraf çekiliyorsun. Bu arada annem sivilcemi patlattı. Her neyse geçiyoruz onu. İşte daha sonra diyorsun ki sen bana numaranı ver, ben sana atayım bu fotoğrafı.
Ben birinin numarasını istiyorsam illa gider alırım yani, sıkıntı yok. Telefonumu veririm, al şuraya numaranı yaz derim. Neden derse de belki bir gün lazım olur. Darın darın taklit işe yaramadı. Rica etsem telefonunuzu kullanabilir miyim beyefendi? Acil birini aramam lazım. Kontörüm yok, şarjım bitti, kayboldum.
Çok büyük bir totem yaptım. Şu an numaranı bana verirsen insanlık kurtulacak. Dünyada kötülere dair hiçbir iz kalmayacak. Bana numaranı ver. Numaranı ver.
Telefonumu nereye koyduğumu bulamıyorum. Çantamda bir yere attım ama emin değilim. Ama yok. Beni çaldırır mısın? Numarayı söylüyorum, yaz yaz. Ha, tamam, teşekkür ederim. Yanımdaymış, cebimdeymiş. Kusura bakma.
Burası çok kazıyor. Kazıyor. <laughs> Kasıyor. WhatsApp'a mı geçsek acaba? Ya bu aslında ilginç değil. Genel olarak karşılaştığımız numara isteme taktiği. Bilmiyorum. Bunu yapasım geldi.
Bye.
Ramazan ayında kızın bana yaptığı taktiğe bak. Ya sen şimdi sahura kalkamazsın, numaranı ver ben seni çağırırım kaldırırım. <laughs> Gel de bununla evlenme.
Geçenlerde salağın teki ya numaranı versene. Kendi kendine ay çok öküz oldu değil mi? Dedi ve gitti. Ben şok.
Şimdi alışveriş merkezinde yemek yerken yanıma biri gelmişti. Hiç unutmuyorum. İşte dakikam yok, arkadaşımı bekliyorum ama hala gelmedi. Eğer rica etsem telefonunuzu kullanabilir miyim demişti. Ben de tabii falan telefonumu verin. Arkadaşı yerine kendi numarasını aradım. Sonra işte numaramı almıştı.
Bana 11 tane rakam söyle. Ama öyle rakamlar olsun ki hepsini yan yana getirip o yeşil tuşa bastığında bana senin güzel sesini getir. <laughs> Hadi eyvallah.
Pardon hanımefendi, telefonunuz çok güzelmiş. Numarası ne acaba?
Abi numaranı ver de bir çağrı atayım ya. Benim telefonumu kaydet ya. Telefonunda böyle güzel, yakışıklı bir numara kayıtlı olsun ya. Tabii. Ya ne demek vermem? İlla 118'lerle mi muhatap olacağım? Sıçarım babanın ağzına. Ver numarayı.
Merhaba. Ne tatlı ne güzel bir şeysin sen öyle. Numaranı istesem verir misin acaba? İyi o zaman okul numaranı ver bari, elim boş dönmeyeyim.
Ya pardon, merhaba. Ya bir arkadaşımı arayacaktım ama telefonunuzu kullanabilir miyim? Teşekkür ederim. Telefonum da çok tatlı. Teşekkürler tatlım. Ben numaramı kaydettim, sen beni ararsın. Cansu ismim. Ay hadi bye.
Pardon, telefonumu unutmuşum da birini arayabilir miyim? Deyip kendi numaranı aramak.
Karşındaki insana biraz sohbet et. Aranızda ılımlı bir sohbet geçtiyse bu sohbetin devam etmesi için numaranı alabilir miyim dediğin anda karşındaki her halde numarasını sana verecek. İlginç taktiğe gerek yok diye düşünüyorum. Ya da olabilir. Bilmiyorum. İlginç taktikle aldığın numara cevapsız kalır.
Aa merhaba. Şey soracağım ben size ya. Ben telefonumu düşürdüm de. Bir arar mısınız ya? Buralarda düşürdüysem eğer ses duyayım falan diye. Hani bulayım, yardımcı olur musun? Teşekkür ederim, bekliyorum. Ah, cebimdeymiş. Çok teşekkür ederim ya, özür dilerim. Araşırız.
Kafede otururken karşı masadaki çocukla bakışıyorsak eğer usulca masasına gider. Telefonunuzu kullanabilir miyim? Arkadaşımı aramam lazım deyip kendi telefonumu ararım. Böyle şeyler çok basit şeyler. Erkek.
Hanukkah, oh Hanukkah, come light the menorah. Let's have a party, we'll all dance the hora. Gather round the table, we'll give you a treat. Sevivonim to play with and latkes to eat. And while